Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Paw Patrol'culuk oynayacağız. Ana araçları da tanıtabilir miyim? Hadi başlayalım. İlk hangisinden başlıyoruz? Bir bakayım. Yaydayınkinden. Bu yaydayın. Yaydı. Sence hangisi? O bilgisayara bakandı. Bir bakayım şimdi neyden başlayacağız? Bir bakayım neyden başlayacağız? Yo, bir değil. Yaydayın yeni motorudur. Yaydayan sence hangisi? Bir bakayım şimdi. Hangisi? Bakayım önü, ön, ön şeridinde ne var? Bir bakayım. Bu çeşitli ön şeridi ne var? Bir bakayım. Kanca. Ve şey biraz yavaş gidiyor. Patlayacaktı yastıkları. Bir bakayım şimdi kim hangisi arabasından başlayacağız. Ya baktın hile. Bu ya buyun arabası, bu da kancası ve iticisi. Bakmak yok, bakmayacaksın. Bir bakayım şimdi kimin arabası. Hayır, bilemeyiz. Başlıyor. <laughs> Bu suyun hortumu. Bu marşin aracı. Değil mi? Şimdi hangisi, hangi araç? Biliriz. Iskrin pervanesi. Uç diye uçar. Bir bakayım şimdi kimin arabasından ama bakma. Yok. Başka iyi de var daha. Adını söylemem. Tamam. İpucu. Yem. Yeşil. Ya'ya başlayan ya. Yaki'nin arabası Zeki değildi maalesef. Yaki de köpeği kö, Yaki de Yaki de köpeği demiş oluyor. Yaki'nin tırnakları vardı. Bir bakayım şimdi hangisinden baş. Adama bakmayın. Ya biliriz. İşte burada bu zamanın arabası. Bir bakayım şimdi hangisinden başlayacağız. Orman koruyucusu. Dur şunu da alayım. Onu da görmeden yapalım. Onu da görmemeniz lazım. Bir bakayım şimdi kimin arabası. <laughs> Ee, kar arabası. Kayın Patrol adı bilmiyorum. Ama kar arabası diyebiliriz. Adını öğrenince bayağı söyleyeyim. Bir bakayım şimdi hangisinden başlayacağız. Hayır, bak suyun içinde eksik olmayanın hepsi var var ya. Bakın işte bu. Hepsinin içinde eksik olmayan var. İçine bakmak ister misiniz? Hayır, açtım. Bakın buraya. Açtım içine. Ve buraya bir bakın. Ve bu da arkadaşımız robotu. Bugünlük de benden bu kadar. Görüşürüz.